Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yine çok taze bir soruyla karşınızdayım. 2020 TYT olasılık sorusu arkadaşlar. Kerem dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve farklı sütunda, bakın önemli yerlerin altını çiziyorum, olacak biçimde 3 sayıyı rastgele seçiyor. Buna göre Kerem'in seçtiği sayıların tamamının tek sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, sonuçta bir olasılık sorusu çözüyoruz. Yaptığımız her zaman iş nedir burada olasılık sorularında? Bir kesir yazıyoruz. Üste istediğimiz durumların sayısını, alta tüm durumların sayısını yazıyoruz. Arkadaşlar önce tüm durumların sayısını tespit edelim bakın. Tüm durumlar burada şu değil midir arkadaşlar? Ben 3 satırdan da birer tane sayı seçeceğim. Şimdi birinci satırdan başlayalım. Birinci satırdaki 3 sayıdan ben herhangi birini seçebilirim değil mi? Dolayısıyla birinci satırdan seçme alternatifim 3'ün birlisi kadar. Şimdi ikinci satıra geldiğimde ama artık 3 sayıdan bir tanesini seçemem. Örneğin üst satırda 2'yi seçtiyseniz alt satırda 5'i seçemeyeceksiniz. Dolayısıyla geriye kalan 2 sayıdan bir tanesini seçmek zorundasınız ki 2'nin birlisi olur. Mesela alt satırda da diyelim ki 2'yi seçtiniz. Artık 3. satıra geldiğinizde bakın 8'i ve 9'u seçemezsiniz. Onun üstündekileri seçtiğiniz için geriye kalan bir sayıdan bir tanesini seçebilirsiniz ki en üst satırdan 3'ün birlisi kadar, ortadaki satırdan 2'nin birlisi kadar, en alt satırdan da 2'nin birlisi kadar seçim yapabilirim. Bunların çarpımı çarpım ilkesine göre arkadaşlar tüm durumları belirler. Şimdi gelelim üstteki duruma. Arkadaşlar üstteki durum nedir? Yani benim istediğim durumların sayısı bana diyor ki tamamı tek sayı olsun. Şimdi o zaman tek sayı olarak şimdi bakın birinci satırdan 1'i seçtiysem ortadaki satırdan 5'i seçebilirim. En alt satırdan 9'u seçebilirim değil mi? Aynı satır ve sütundan sayı seçemiyorum, dikkat edin. 1'i seçtiysem 5'i ve 9'u seçmek zorundayım. Veya arkadaşlar en üst satırdan 3'ü seçtiysem ortada 5'i, altta da 7'yi seçmek zorundayım. Yani dolayısıyla istediğim durumların sayısı arkadaşlar nedir? Sadece 2'dir. O zaman arkadaşlar olasılık sorumuzun cevabı ne çıkıyor? 2 bölü 3'ün birlisi 3'tür. 2'nin birlisi 2'dir. 1'in birlisi 1'dir. Şu ikileri sadeleştirirseniz arkadaşlar işlemimizin sonucu 1 bölü 3 çıkar ki cevabımız B seçeneğidir. Başka bir soruda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.